Merhabalar, ben Esra Nur Çobanlar. Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Kahramanmaraşlıyım. üç yıldır buradayım. onuncu sınıfın yaz tatilindeydi. Evde çok sıkılmış ve bunalmış bir şekildeydim. Bu yüzden kendimde bir e, spor dalı arayışı içerisine girdim ve bu dalın hani kickbox olması kararına vardım. Ardından e, sadece yaz dönemi sürecince yapacağım sporu hocam sayesinde kendisi beni yetenekli bulduğu için devam ettirdim. Ve e, serüvenim bu şekilde başladı. on birinci sınıfta ilk maçıma girmiştim lise üçte. Daha sonrasında on ikinci sınıfın yaz tatilinde milli takıma e, girme şansı buldum. Ardından e, hazırlık yılımda e, online olduğu için bir maç e, deneyimi bulamadım kendimce. Daha sonra üniversite birde e, burada bu şekilde devam ettim. Deneyimlerimi anlatacak olursam, orada çok güzel bir takım ruhu e, edindiğimiz için çok güzel arkadaşlıklar kurdum. Hocamız çok güzel bir şekilde yol gösterdiği için e, devam ettim. Normalde mühendislik öğrencisiyim fakat e, Spor Bilimleri Fakültesinden de çok çevre edinme şansım oldu. Bana her açıdan katkı sağladı. Az önce de bahsettiğim gibi aslında e, farklı bölümlerden insanları tanıma şansım oldu. E, bize sağladıkları e, olanaklardan en basiti, ben mühendislik öğrencisiyim. Fakat Spor Bilimleri Fakültesi'nin spor salonunu kullanabiliyorum. E, maç masraflarımız falan zaten onlar e, üniversitemize ait olduğu için hem maddi konuda kafamız rahat oluyor hem de e, başarı elde edebiliyoruz. Öyle söyleyebilirim. Daha önümde iki yılım var maçlara katılabilmem için. Normalde bu yıl e, bir Avrupa Şampiyonası şansımız oldu. Fakat bir aksilikten kaynaklı katılamadım. İleriki dönemdeki e, maçlarda yine derece alıp Avrupa Şampiyonası'na katılma gibi bir e, hedefim var. Geleceğe yönelik olaraktan da ileride antrenörlük yapmayı düşünüyorum. Zaten böyle bir teklif aldım. E, okul öncesi öğrencilerine ders vereceğim. Bu şekilde kickboksta antrenörlük de aynı zamanda da okulum adına yarışmak için hedefler belirledim kendime.